Evet canlarım, noktalama işaretinin ikinci videosundayız. Madde dört, iki nokta. Şimdi iki noktada. Eğer siz örnek veriyorsanız, mesela demiş ki en sevdiğim kentler şunlardır. Örnek verecekseniz iki nokta kullanırsınız. İşte Burdur, Isparta, Antalya ve örnek devam edeceği için ne yapıyorsunuz? Üç nokta kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ve açıklama yapacaksınız. Kendimi takdim edeyim, açıklama yapıyor. Meclis İşte katiplerindenim dedi hocam. Burada da ne yapıyor? Açıklama cümlesinden sonrasında hemen ne yapıyorum? İki noktayı kullanıyorum. Kullanım amaçları ve yerleri bunlar arkadaşlar. Örnekler özel isim olmasaydı küçük harfle başlayacaktık. Buraya dikkat edelim. Ama direkt şunu söyleyeyim. İki noktadan sonra cümle geliyorsa açıklamada büyük harfle yapacaktık. Üç noktadaysa da şunları söyleyelim. Tamamlanmamış cümleleri kullanıyoruz. Şimdi bakıyoruz ne çağır iki nokta nokta. Bitti hocam. Alıntılarda başta, ortada ve sonda verilmeyen cümleler. E, küçük ne yapıyoruz? Üç nokta kullanıyoruz. Yani kısacası tamamlanmayan bir cümle varsa üç nokta kullan, bitir. Yani çok uzatacağımız bir şey değil. Soru işareti, soru anlamı veren cümleleri kullanıyoruz hocam. Ne zaman tükenecek bu yollar demiş. Hemen ne yapıyoruz? Soru işareti. Adınız soru soruyor. Ve hani bilmediğiniz bir şey var. Mesela bilinmeyen, kesin olarak belli olmayan, şüpheyle yaklaşılan yer, tarih ve durumlar için ne kullanıyoruz biz? Soru işareti. Burada Yunus Emre bin iki yüz kırk. Yahu emin değiliz işte doğum tarihi ile alakalı soru işareti kullanıyoruz. Arka arkaya soru soruyorsa işte Onur Hoca Malatya'dan mı virgül Ankara'dan mı geliyor derse, şimdi arka arkaya soru varsa hepsinin arasına virgül, en sonuncusuna soru işareti kullanılır, unutmayın. Ünlem işareti ünlem bildiren bir sözcükten sonra da kullanılabilir. Cümlenin sonunda kullanılabilir. Ne mutlu Türk'üm diyene cümlenin sonuna kullandık. Şöyle de olabilir mi hocam bak. Eyvah deyip ünlemi kullanıp, bak burada da kullanabilirsin ünlemi. Yani illa cümlenin sonunda kullanmana gerek yok. Eyvah! Şimdi yemeği, yemeği ocakta, ocakta unuttum dedi. Ne yapacağım? Ünlemi burada kullandığım için sonuna nokta kullanacağım. Bu kullanım da doğrudur arkadaşlar. Nedir? Alay kinaye varsa eğer bir arkadaşlar bak bir ne yaptık biz burada? Bir ayraç açtık. Ayraç içerisinde ünlem kullanıyorsak bu bir alay. Alaya almadır. Unutmayalım bunu da. Seslenme, hitap sözcükleri var. Ordular. Ünlemi kullanıyoruz hitaplarda. Kısa çizgimiz var arkadaşlar. Cümle bitmemişse bunu cümlenin satır sonuna sığmayan kelimelerde kullanırız. Bilmiyordum o günün sonunda diye devam ediyor. Ara sözde, ara cümlelerde kullanırız. Annem özlediğim yanım demiş. Bakın burada ne yaptık? Kısa çizgi kullandık. Heceleri, ekleri bölmek için kullanıyoruz. Yazarlık, alış derken Özellikle şu madde çok güzel bir madde ve arasında ve, ile, den, e gibi anlamları veren, vermek için de kullanıyoruz. Ankara ve Mersin arası ya da Ankara ile Mersin arası dört saate düştü diyor bize. Burada da bu şekilde kullanabiliriz. Uzun çizgiler e, yazıda satırı başına alınan konuşmaları göstermek amacıyla da kullanıyormuşuz arkadaşlar. Burada iki noktayı çok iyi bilin, üç noktayı bilin, soru işaretini bilin, ünlemi bilin. Yani burada kaç tane var? Altının dördü, altıdan dört tanesini bilin. Size yeterli olacaktır. Evet, geldik bundan sonraki son videoya, kapanış videosuna, bitiriş videosuna. Haydi o zaman hep beraber el ele son videoya gidelim.